Bölüm 7. Pengu ile ailesi.
Baba, ben okula gidesim yok lütfen. Hep gitmek mi zorundayım ben bu okula? Lütfen gitmeyeyim.
Of oğlum bak, okulda harfleri öğreneceksiniz daha. Şimdi gideceksiniz yani. Gitmeniz gerekiyor.
Ya ama baba bir süreliğine olmaz mı?
Bilmiyorum oğlum. Belki gidersin. Belki de gitmezsin. Haberlerde çıkmazsa belki de çıkar. Nereden biliyorsun? Tabii yani çıkmasın da yani.
Ya baba niye öyle diyorsun ya? Beni kızdırdın. Of! Çıkmasın. Çıkmasın ya.
Evet sayın seyirciler. İstanbul'da 9 ilçede kar yağdığı için tatil olmuştur. O yüzden hemen önlemlerinizi alın. Evinizin çatısına kar yağıp arabanızın üstüne düşmesin. Önlemlerinizi alın.
Ya baba ya Antalya'dayız biz. İstanbul'da kar yağmış. Bizde niye yağmıyor ya? Keşke yağsa bizde de. Böyle çok güzel olurdu. Baba bir şey diyeceğim. İstanbul'a taşınabilir miyiz?
Oğlum hani taşınmak istemiyordun? Galata Kulesi var dedim, Ayasofya var dedim. Ben Beşiktaşlıyım dedim. Rengime bak, doğuştan Beşiktaşlıyım dedim. Tamam o zaman. Taşınıyoruz. Ama bak kötü bir şeyler de olur. Bak karda işte buzda falan kayabiliriz ha.
Ya o zaman gitmeyin. Acaba burada tatil olacak. İnşallah yeni haber gelip de tatil olur.
Evet sayın seyirciler. Artık Türkiye'nin 81 ilinde bir hafta tatil olacaktır. Antalya'dan 9 ilçeden Finike, Kumluca, Kaş, Demre, mesela Muratpaşa ve Gazipaşa, Alanya ve de son şehrimiz de Kaş. Bu şehirlerde tatil olmuştur. Tatil oldu. Herkes tüm 81 ilinde tatillerde kar oynayacaktır.
Neyse. Şimdi İstanbul haberlerimize tekrar dönelim.
Ye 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 ye.
Of be, hay senin. Neyse. Şansımızı deneyemedik. Bari kar oynarsın sen de.
Baba bizde kar yok ki. E bu ne be? E biz ne yapacağız? Baba ne yapacağız biz?
Oğlum bilmem. Neyse. Ya biz niye bu okul meselesini konuşuyoruz ya şu an? Konuşmayalım gitsin. Ne yapacağız zaten okula gidince de? Gidince ne olacak? Çok mu bir şey oluyor? Ölüm mü oluyor yani? Alt tarafı ders işlersiniz.
Ya ama baba. Yaşım yok benim. Zaten tatil olmuştu. Ye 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 ye. Neyse. Tatil olmuş.
Oğlum bir şey diyeceğim. Evimizin çatısı yok. Baksana yanımdaki şu tahta parçasından çatı yapalım.
Tamam baba yapalım.
Oh be, böyle daha rahat oldu. Neyse ışığımızı da açalım. Evet. Çok rahat. Neyse. Neyse ışığımı bacağımın üstüne koydum. Öyle kalsın o. Neyse Pengu, kar yağmayacak artık üstümüze. Neyse. Evet sayın seyirciler, yanlış bir hata olmuş. Hiçbir ilçede tatil değildir.
Öf ya! Neyse.
Pengu, ben seni okula götürüyorum.
Tamam.
Pengu okula gitmiştir. Evet çocuğum, baş başa kaldık. Senle. Şimdi o zaman kimler gelmemiş bir bakalım. Süleyman ve Buğlem gelmemiş. Neyse tamam hadi sana hikaye okutayım. Tamam mı?
Tamam.
Hadi sana hikayemizi okuyorum.
Tamam.
Tamam okuyorum. Gulliver'in gezileri. Gulliver deniz yolculuklarını çok severdi. Bir gün arkadaşlarıyla birlikte seyahate çıktı. Gemi ilerlerken güçlü bir fırtına çıktı. Gemi dayanamadı ve battı. Gulliver iyi yüzücüydü. Yüzerek kıyıya ulaştı. Gulliver çok yorulmuştu. Deniz kıyısında uyuyup kaldı. Uyandı ama kımıldayamadı. Çünkü her yerinden bağlanmıştı. Evet çocuklar, zil çaldı. Hadi eve gidebilirsiniz.
Tamam öğretmenim, hemen gidiyorum. Neyse görüşürüz arkadaşlar.